Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok değişik çikolatalar ve oyuncaklar açacağız. Hep birlikte açalım ve içinde neler var görelim. Öncelikle şu çikolatamızdan başlayalım. Şu birinci gördüğünüz çikolata neye benziyor? Tabii ki de kurbağaya benziyor. Kurbağa. Bakın çok güzel yapılmamış mı sizce? Bakın arkadaşlar, şu ise yengeç. Bakın rengi çok güzel. Şu ise bakın korsan. Çok tuhaf yapılmış. Çok güzel. Bu ise çikolatalarımız işte böyle. Açmak istemiyoruz. Canınız çeker. İşte böyle. Şu ise Toy Box'un küçüğü olan Toy Toy. Açalım ve içinde neler var görelim. Ben açayım hemen. Evet arkadaşlar, açtım. İçinde böyle bir sakız çıktı. Bakın punto. Şurada ise oyuncak çıktı. Tamir edelim. Evet arkadaşlar, açtım. Bakın böyle çavuş, böyle asker. Vatanımız için savaşıyorlar. Onların heykelleri var. Bakın çok güzel. İşte böyle. Bunlar da hediye, çok güzel. Böyle 3 farklı renkte çıktı. Kutusuna katalım. Şimdi ise Fulya sürpriz yumurta açalım. Arkadaşlar açıyoruz. Ve içinde böyle bir şeker çıktı. Bakın. Şurada ise bir kolye. Aslan burcu. Bakın. Siz hangi burçsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Bakın. Aslan burcu. İşte böyle. Çikolata şekerlerimizi de açalım. Bakın böyle renkli renkli ve şekli var. Açayım sizlere. Evet arkadaşlar, açtım. Bakın şu pembe olanlar kalpli. Şu yeşil olanlar yıldızlı. Şunlar ise muza veya şeye benziyor. Nasıl desem ay şekline de benziyor ama muza daha çok benziyor. Böyle işte. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok değişik çikolatalar ve oyuncaklar açtık. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.